Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok istediğiniz bir set vlogla karşınızdayım. Bu hafta sonu benlesiniz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, sete geldik, kahvaltımızı yaptık. Şimdi hazırlığa gidiyoruz.
Fıtı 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 fıtı.
Merhaba. Merhaba, günaydın. Şimdi kostümümü giydim. Karavana gidelim bakalım neler olmuş. Şimdi saça gidiyoruz arkadaşlar. Saçımı yaptırıp geleceğim.
Fıtı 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 fıtı.
Evet, şu anda saçtayız. Orhan abimiz, Süheyla ablamız.
Evet Çağan Beyciğim, çok yakışıklı oldunuz yine bunu Çağan Beyciğim.
Çok teşekkür ederim Orhan abi, senin gibi.
Yakışıklı ne olacak böyle ya Çağan? Şu güzelliğe bak şu. Önleri biraz hafiften düzelteyim şöyle. Nasıl oldu Çağan Bey? Beğendiniz mi?
Güzel oldu, güzel güzel.
Beğendiniz mi Çağan Bey?
İyi iyi. Sen yapınca tabii ki güzel oluyor Orhan abi.
Tamam. Tamam, süper.
Birazdan sete alacaklar bizi.
Evet, aç ağzını Çağan. Labada.
Labada.
Labada lebede.
Labada lebede.
Labada lebede libide. Yüksek.
Labada lebede libidi.
Labada lebede libidi lobodo.
Labada lebede libidi lobodo.
Labada lebede libidi lobodo lubudo.
Labada lebede libidi lobodo lubudu.
Labada lebede libidi lobodo lubudo lübüdü.
Labada lebede libidi lobodo lubudu lübüdü.
Pu, pu. Mua.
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 Mua. Evet, şimdi sete geçiyoruz. Birazdan görüşürüz. Sete. Şimdi öğle yemeği yiyeceğiz.
Çağan, ne oldu? Alican abiye ne oldu?
Yendi ya. Beni öldürmeye yapıyorsun ya. Birazdan yeneceğim bunu.
Eğer Çağan'ın yeneceğini düşünüyorsanız yorumlara +1 yazın.
Bayağı kar vardı.
Evet ya, burası tamamen şeydi.
Evet.
Ayak boyuna kadar falan geliyordu.
Bayağı eğlenceliydi, oynamıştık hepimiz.
Aynen öyle.
Akşam saatlerinde set arası. Çok eğlenceliydi. Evet, yanımda Gökhan abi var. Gökhan abiye iki tane sorum var. Birincisi, çocuklarla çalışmak nasıl bir duygu?
Yani artıları var, eksileri var ama artıları daha fazla. Eğer sonuçta bakacak olursak güzel.
Güzel.
Tercih ederim.
Eğlenceli diyorsun.
Zaman zaman. Bazen de çok zor.
Peki setteki Çağan'ı bize bir cümleyle özetler misin?
Yani son derece uyumsuz. Çalışması çok zor. Hiç efendi değil. Zaten yakışıklı da değil, çirkin de bir çocuk. Yeteneksiz aynı zamanda. Ha? Vallahi şaka bir yana Çağan gerçekten dört dörtlük. Reklamını yapayım burada.
Çok teşekkür ederim.
Çalışması çok kolay, çok keyifli, çok disiplinli. Yaşından beklenmeyecek bir disiplin de var.
Teşekkür ederim.
O da herhalde sporcu olmasından kaynaklı öncesinde belki. Tabii ki ailesel faktörler de vardır. Güzel.
Teşekkür ederiz.
İnşallah tekrar çalışırız ileride.
İnşallah.
Bakabiliriz. Teşekkür ederiz.
Efendim?
Nasılsınız?
Teşekkürler, şimdi havuç arıyordum.
Sera ablamız, Sera Tokdemir. Bugün sana bir tane soru soracağım.
İstediğin kadar soru sorabilirsin bana Çağan'cığım.
Bir adet sorumuz var.
Evet, heyecanla bekliyorum.
Setteki Çağan'ı anlatır mısın?
Setteki Çağan'la bir de benim gönlümdeki Çağan var. Aslında iki Çağan'ı da anlatmaya kelimeler yetmez. Ama setteki Çağan işine çok bağlı, çok yetenekli, çok ahlaklı, iş ahlakın süper.
Çok teşekkür ederim.
Hepinizin iş ahlakı çok iyi bu arada. Her bir çocuk oyuncumuzun. Süpersin Çağan. Ne diyeyim?
Teşekkür ederim Sera abla.
Süper oynuyorsun. Bir de sen bana, ben sana bayılıyorum biliyorsun. Sen bana bayılıyorsun yani. Sen de bana bayılıyor musun Çağan? Demek ki onu istiyormuşum.
Tabii ki.
<laughs>
Tabii ki.
Çağan'ı takip ediyorsunuz arkadaşlar. Müthiş bir oyuncu, müthiş bir insan. Herkesi öpüyoruz o zaman, değil mi?
Görüşürüz. Yemekten sonra bir sahne aramız var. Orada basket oynayacağız. Evet, set vlogumuzu çektik. Şimdi eve geldik.
Bir dakika, bir dakika. Çağan, 100 bin aboneye geçtik. Evet, biliyorsun 100 binden sonra YouTube bize bir plaket gönderecek. Onun da videosunu çekeceğiz. Tekrar söz sende.
Sözümüz söz, videoyu çekeceğiz. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşçakalın.